Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte senetli mal alış kaydını öğreneceğiz sevgili gençler. Sorumuzu getirelim. Senet ile mal alış kaydının görünümü. Örneğimizi okuyalım. Yeditepe Akademi Ticaret İşletmesi alış fiyatı yirmi bin T L artı yüzde on sekiz K D V tutarındaki malı senet vererek satın almıştır. Şimdi sevgili arkadaşlar, altını çizdiğimiz kelimelere baktığımızda sevgili arkadaşlarım ne diyor bize? Malı almıştır. Mal aldığımızda hangi hesapları kullanıyoruz? yüz elli üç ticari mallar hesabı, yüz doksan bir indirilecek K D V hesabı. Ne tarafına kayıt yapıyoruz? Borcuna. Neden? Şimdi sevgili arkadaşlar, mal aldığımızda mallarımız ne olur? Artar. Peki mal işletmenin neyidir? Bunu nasıl anlatmıştık? İşte çikolatadan yola çıkarak sevgili gençler. E, çikolata ülkenin ülker olarak var olmasını sağlamıştır. O zaman çikolata ülkenin varlığıdır. Çikolata etinin eti olarak var olmasını sağlamıştır. O zaman çikolata etinin varlığıdır. İşletmelerin bu üretip sattığı ürünlere ne diyoruz? Malları diyoruz sevgili gençler. Tabii ticari mallar e, sevgili gençler, yani niteliği şudur. İşletmenin satın aldığı ve üzerinde hiçbir değişiklik yapmadan sattığı mallarıdır gençler. Sonuç itibariyle ticari mallar işletmelerin ticari hayatta var olmasını sağlayan bir unsurudur. Yani varlığıdır. Varlıklı insanlar hayatlarını nasıl yaşıyordu? Aktif. O zaman ticari mallar hesabı bir varlıktır, yani aktiftir. Mal aldığımız için malımız arttı. Kural: aktifte artışlar borca yazılır. Bu nedenle yüz elli üç ticari mallar hesabını gelip borç tarafına kayıt yaparız. Mal alırken artı K D V ödemişiz gençler. Muhasebede ödenen K D V'ler yüz doksan bir indirilecek K D V hesabında takip edilir. Peki ödenen K D V nasıl bir şeydir? Yani varlık mı, kaynak mı? Şimdi onu düşünelim arkadaşlar. Anlatmıştık, yine tekrar edelim sevgili öğrencilerim, sevgili gençler. Şimdi ödenen K D V, K D V katma değer vergisi. Vergi toplama yetkisi sadece devlete aittir. Peki devlet neden vergi alıyor? Varoluşunu devam ettirebilmek için. Peki devlet dediğimiz çatı biz halkların, milletin, bizlerin var olmasını sağlıyor mu? Evet. Nasıl demiştik önceki derslerimizde sevgili arkadaşlar? Mesela aile çatısı, aile. E, bireylerin var olmasını sağlıyor mu? Evet. O zaman aile bizim neyimiz? Varlığımız. Aynı şey daha büyük, daha geniş açıdan bakıyoruz. Milletlerin, halkların var olmasını sağlıyor devlet çatısı.
E, o zaman otomatikman e, sevgili gençler ödediğimiz vergiler devletin var olmasını, yani bizim var olmamızı sağlıyor sevgili arkadaşlarım. Devletin var olabilmesi için hizmet etmesi gerekiyor. Hizmet edebilmesi için de arkadaşlar e, vergi alması gerekiyor. Ödenen vergiler devletin devlet olarak var olmasını sağlıyor. Yani bizlerin ödediğimiz K D V bizim var olmamızı sağlıyor. O zaman bizim neyimiz? Varlığımız, yani aktifimiz. Ödenen K D V'lerin takip edildiği yüz doksan bin indirilecek K D V hesabı bir aktif hesaptır. Ödediğimiz K D V'ler bizim bu topraklarda var olmamızı sağlıyor. Yani bizim varlığımız, aktifimiz. K D V ödedik, ödediğimiz K D V'ler arttı. Kural aktifte artışlar borca yazılır. Bu nedenle yüz doksan bir indirilecek K D V hesabının borç tarafına kayıt yaparız. Malın bedeli yirmi bin, yirmi bin diye yazdık ticari mallara. yirmi binin yüzde on sekizi üç bin altı yüz yapar gençler. Malı nasıl satın almışız? Senet vererek. Hmm. Şimdi arkadaşlar birine neden senet veririz? Onu çok sevdiğimiz için mi? Yoksa borcumuz olduğu için mi? Tabii ki borcumuz olduğu için. Yani iş hayatında şöyle bir şey olabilir mi? Ay canım benim sen ne kadar güzel bir şeysin. Dur ben sana bir senet yazayım. Ben sana bir senet vereyim demezsiniz gençler. Niye senet verirsiniz? Karşı tarafa borçlusunuzdur. Neden senet verirsiniz? Karşı tarafa borçlusunuzdur. Keza biz burada zaten mal aldık. Karşı tarafa bir borcumuz var. Borcumuza karşılık senet veriyoruz. O zaman bu senet bizim borcumuzu gösterir. Borcumuzu gösterdiği için, verdiğimiz senet bizim borcumuzu gösterdiği için kendisini borç senetleri hesabında takip ediyoruz. Peki borçlar bizim hayatımızı ne yapıyordu gençler? Borçlar bizim hayatımızı pasif yapıyordu. Bunda nasıl anlatmıştık hatırlayalım. Demiştim ki işte altı aydan beri kiramı ödemiyorum. altı aylık kira borcum var. İşte dört aydan beri elektrik, su, doğalgaz e, borç, e, fatura borçlarımı ödememişim. Fatura borçlarım var. Elden e, borç almışım. Elden aldığım borçlarım var. Bakkala, kasaba, manava yazdırmışım. Veresiyeli borcum var. Ben bu kadar borcun içerisindeyken her hafta sonu sinemaya, tiyatroya gidebilir miyim? Hayır. Sosyal ya da kültürel faaliyetlerde etkin bir şekilde rol alabilir miyim? Hayır. Borçlar benim hayatımı ne yapar? Pasif yapar. Biz birinden e, borç aldığımızda kendimize kaynak yaratırız. Borç bir kaynaktır. Aynı zamanda borçlar bizim hayatımızı pasif yapar. O yüzden borç bir kaynaktır, yani pasiftir.
Sevgili arkadaşlar, malı aldık, karşılığında senet verdik. Neden? Karşı tarafa borçluyuz. Malı aldık çünkü adama borcumuz var. Borcumuza karşılık senet verdik. O zaman bu senet ne senedi olur? Borç senedi olur. Peki borçlar bizim hayatımızı ne yapıyordu? Pasif yapıyordu. O zaman üç yüz yirmi bir borç senetleri hesabı pasif karakterli bir hesaptır. Pasif hesaptır. Karşı taraf olan borcumuz arttı. Kural yani pasifimiz arttı. Kural pasifte artışlar alacak tarafa yazılır. Geldik üç yüz yirmi bir borç senetleri hesabının alacak tarafına kayıt yaptık. Arkadaşlar ben ders anlatırken şu şekilde an-, e, anlatmıyorum ve anlatmayacağım da. Yani borç senetleri hesabının pasif olmasının sebebi üç, mesela şu şekilde anlatmayacağım. Kodu üç ile başlıyor, o zaman pasif hesaptır. Hayır. Pasif karakterli olduğu için kodu üç, dört ya da beş ile başlar artık duruma göre. Sevgili arkadaşlar. Sonuç itibariyle e, mal aldık. Mal aldığımız zaman mallarımız artar. Mal işletmenin varlığıdır. Yani aktifidir. Mal aldığımız için arttı. Kural aktifte artışlar borca yazılır. Bu nedenle yüz elli üç ticari mallar hesabını gelip borç tarafına kayıt yaptık. Malı alırken artı K D V ödedik. Muhasebede ödenen K D V'ler yüz doksan bir indirilecek K D V hesabında takip edilir. Ben K D V ödeyeceğim. Sen K D V ödeyeceksin. O K D V ödeyecek ki biz bu topraklarda var olabilelim. O zaman ödediğimiz K D V'ler bizim var olmamızı sağlar. Yani bizim varlığımız, aktifimiz. K D V ödedik, ödediğimiz K D V'ler arttı. Kural aktifte artışlar borca yazılır. Bu nedenle yüz doksan bir indirilecek K D V hesabının gelip borç tarafına kayıt yaptık. Malı, al-, e, malı aldık, karşılığında senet verdik. Birine neden senet veririz arkadaşlar? Onu çok sevdiğimiz için mi? Yoksa ona borcumuz olduğu için mi? Tabii ki ona borcumuz olduğu için. Keza biz burada zaten mal aldık, adama borçluyuz. Karşı tarafa borçluyuz. Borcumuza karşılık senet verdik. O zaman bu ne senedi olur? Borç senedi. Borçlar bizim hayatımızı ne yapıyordu? Pasif yapıyordu. O zaman borç senetleri hesabı pasif bir hesaptır. Karşı taraf olan borcumuz arttı. Yani pasifimiz arttı. Kural pasifte artışlar alacağı yazılır. Geldik alacak tarafa yazdık gençler. Teşekkür ederim arkadaşlarım.